Pendik Belediye Başkanı Sayın Ahmet Cin'le birlikteyiz. Sayın Başkan, güzel bir atmosfer, güzel bir karşılaşma olmasını bekliyoruz. Final maçı Pendikspor finalde neler söylersiniz?
Evet, öncelikle e, iki takımı da tebrik ediyoruz. Hakikaten zorlu bir sezonun sonunda final maçı yapmaya hak kazandılar. E, öncelikle dediğimiz gibi o iki takımı da tebrik etmek lazım. Tabii biz Pendikspor iki yıldan beri e, kurumsal bir yapılanmayla, yeni bir yapılanmayla hazırlanmaya çalışıyoruz. Aslında mütevazı bir takımımız var ama e, sonuçlar itibariyle baktığımız zaman e, bu ligin en iyi top oynayan takımlarından bir tanesiyiz. Sonuç itibariyle bu iyi top oynadığımız sezonda e, üçüncü olarak final oynamaya hak kazandık. İnşallah iyi oynayan kazansın diyorum. E, Pendik buna ihtiyacı var. Pendik ilçesinin ihtiyacı var. Çünkü çok genç bir nüfusa sahibiz. yirmi beş yaşın altında iki yüz yirmi bin tane gencimiz var. yirmi üç tane amatör spor kulübümüz var. Onların da bu motiveye ihtiyacı vardı. İnşallah e, Pendik'in tarihinde ikinci ligden birinci lige, birinci ligden Süper Lig'e çıkacak bir takım olmanın gururunu Pendiklilerimize e, yaşatmak istiyoruz. İnşallah başarılı sonuç alacağız.
Ee, Pendikspor Süper Lig'e çıkarsa gelecek sezon statla ilgili de bir gelişme olacak mı? Statla ilgili bir gelişme gelecek sezonla ilgili.
E, aslında e, bir ikinci lig, birinci lig takımına göre altyapısı çok kuvvetli olan bir ekibiz. Hem idari yapılanma hem tesisleşme noktasında. Statla ilgili şu anda bakanlığımızla görüşmelerimiz var. E, şu anda oynayacak bir stadımız var. Yeniden bir stat kazandırmak suretiyle e, Pendiklilerin hizmetine sunmuş olacağız. Pendikspor'un hizmetine sunmuş olacağız. Bu konuda çalışmalarımız devam ediyor. Bakanlıklarımızla görüştük. E, bununla ilgili düzenlemeleri inşallah yapmış olacağız.
Çok teşekkürler Sayın Başkan, ağzınıza sağlık.